Bu video evde canım çok sıkıldığı için ve ne yapacağımı bilemediğim için çekilmiştir. Çok kısadır ve çerezliktir. İyi seyirler, bay bay. Hala sıkılıyorum. Hala çok sıkılıyorum. Arkadaşlar lafı çok fazla uzatamam çünkü tabelacı e, beyefendi geldi. Odamın burasına led tabela yaptırdım bizim GardenHouses logosunu. Şimdi adam gelecek, video çekmeye utanıyorum. Abi sence güzel olacak mı?
Bu güzel olacak olacak.
Güzel durur değil mi?
Ha, sıkıntı olmaz onda.
Abi ben şeyden korkuyorum ya, ışığının bitmesinden <laughs> korkuyorum. Dostlar şu an odam inanılmaz derecede değişti ve ben bayıldım. Ben niye yıllarca odamı öyle kullanmışım? Şu an odamda ışık yanmıyor. Ledin tamamen ışığı yüzüme vuruyor ve şuna bak abi, şuna bak. Avizeyi yakmaya gerek yok. Dünyanın en güzel şeyi bu. Işığımı yakarsam nasıl oluyor mesela? Yine buradan vuruyor tabii bunun ışığı ve şimdi size ledimi gösteriyorum. Ama önce odamda yapılan değişiklikleri gösterebilirim. Şimdi geçen videoda koleksiyon rafımı şöyle koymuştuk. Sonra biz annemle ondan vazgeçtik çünkü dolaplarımın yerini değiştirince koleksiyon rafına güzel bir yer açıldı gibi oldu. Koleksiyon rafını böyle kapının dibine koyduk. Tabii bu ışıklandırılacak. Bunu birazdan veya yarın düzelteceğim. Dolaplarımı böyle buraya koyduk. İnanabiliyor musunuz? O iki birbirinden uzak olan dolabı böyle koyduk. Buraya ayna koyacağım. Aynayı böyle sabitleyeceğim. Ve led'i görmeye hazır mısınız? Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Cennetten düşmüş bir şey gibi değil mi? Bakın ışığı kapatacağım şimdi. Manyak iyi. Manyak iyi. Pandemiden dolayı belki GardenHouses hani isminin anlamını bilmeyenler vardır, işte yeni gelen aboneler falan. Çünkü biliyorsunuz çocuklarla çok <laughs> video çekemiyorum artık. Ama muhakkak e, arkadaşlarımla çektiğim videoları kesin biliyorsunuzdur eğer bu kanalda aboneyseniz. Yani onlar hayatımın parçası genellikle ve ben onları çok gösteriyorum. Bizim adımız GardenHouses ve bu bizim logomuz. Yani böyle bir logoyu odama yaptırmayı çok istiyordum. Bu güzel neon logoyu İstanbul Neon yaptı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadıkları için ve böyle güzel bir tasarım yaptıkları için. Artık küçük detaylar kaldı. yüz bin plaketi mesela benim için çok önemli. Çünkü sizi temsil ediyor. <laughs> Ailem. Onu şöyle asmayı düşünüyorum. Dur göstereyim. Böyle asmayı düşünüyorum. Ne?
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Değişim sürecini tamamen size aktarmak çok zevkli. Geçen işte odamı değiştiriyorum vloguna, ev vloguna bir şey yazmış
Oda tam değişmemiş ki, niye bunu çekiyorsun?
falan. Ee, hani ben bunu böyle bir sürü videoya bölmeyi seviyorum. Çünkü hani odamı değiştiriyorum muhabbeti. Şimdi oda değiştirmek ne bileyim bir günde yapılacak bir şey değil ya. E ben o sırada ev vlogunu onu çekiyorum. O bölümde o süreç işlemiş, onu gösteriyorum. Yani bu odanın son halini merak ediyorsan abone olacaksın kardeşim. Abone olup bekleyeceksin öbürlerini ki hepsinin birleşiminde bir oda meydana gelsin. <laughs> Dostlar kendime Trendyol'dan bir Ee, John Wick Legosu aldım. Ya indirimdeydi ve John Wick'e benziyordu fotoğrafta. Bir tane de hatta Gabom'a aldım. Şimdi bunu yapacağız ve cidden John Wick'e benziyor mu? Bunu görmek istedim. Hani çünkü bu şekilde hiç benzemiyor. Belki saçını takarsak benzeyecek ama yargılamamak lazım. Bu şekilde çok bir benzemiyor. Ama bir kolunu bacağını takalım. Şöyle iki tane tatlı kol çıktı. Ayakta durması için stand. Şaşırtıcı. Şuna bakın, bir tane küçücük böyle bir silah çıktı. Bir tane böyle tüfek çıktı. Kolları olmayan John Wick. Daha önce hiç görmüş müydünüz? <laughs> Oğlum çok tatlı lan bu. yirmi liraya aldım bunu ben. yirmi küsür lira baksanıza. Silah falan tutuyor. <laughs> Çok tatlış bir şey yani. Gabo da beğenecek gibime geliyor. Günaydın hepinize. Ben yeni uyandım şimdi. Ee, bugün bir misafirim var. Beni o uyandırdı. Bugün yanımda Gabo var. Gabo gelmiş bize. Hoş geldin Gabo.
Hoş bulduk.
Gabo'yu özleyenler videoyu likelamayı unutmasın. Gabo'ya aldığım hediyeyi açtı Gabo. Size hani videoda söylemiştim ya. Gabo Harry Potter filmlerini çok seviyor arkadaşlar. Ona böyle bir Harry Potter verdim. Şimdi Gabo'yla Nerf oynayacağız. İnşallah kamerayı vurmam.
Bekle lan.
Doldurdun mu lan?
Bekle. Ah!